Vadi Rum'a geldik arkadaşlar. Şimdi sıra Vadi Rum'da. Amman şehrini geziyoruz. İnanılmaz bir macera oldu. İnanılmaz bir deneyim oldu benim için de. Selam arkadaşlar. Şimdi Vadi Rum'da çöllerde safari yapacağız. Gece Vadi Rum'da çadır kamplarda kaldıktan sonra buluşma noktamıza geldik. Şoförümüz Ahmet. Yine kardeşim, yol arkadaşım <laughs> Amori beraber harika bir deneyim daha bizi bekliyor. Yaklaşık dört saat sürecek. Bu arada telefonumuz çekmiyor burada arkadaşlar. İnternet ve telefon olmayacak. Ama süper bir deneyim yaşamış olacağız. Şimdiden görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Şu an Vadi Rum'dayız. Yaklaşık iki buçuk saattir yaptığımız safarinin ardından bize eşlik eden Amori ve Ahmet birazdan bize çölün ortasında bir çay demleyecek. Biz de bir çay içeceğiz burada. Açıkçası <laughs> aklıma memleketteki dağlarda çobanlık yaparken yaptığımız çaylar geldi ama ilk defa çölde bir çay yapıyoruz. Müthiş oldu. Çok heyecanlı deneyim oldu bizim için de. Şimdiden Amori ve Ahmet'e teşekkür ediyorum. Şükran Ahmet. Evet.
Arkadaşlar, Vadi Rum'da çölün ortasındayız. Ateşimizi yaktık. Bu güzel çayımızı içtikten sonra Ölüdeniz'e doğru yola çıkacağız.
البيت عقب الزين شانت حلايا ماني بنوم فيه مرعذروني. البيت عقب الزين شانت حلايا ماني بنوم فيه مرعذروني. ناح الحمام وناح قلبي معهن، ناح السقيم الحالي لما ينوحي. ناح الحمام وناح قلبي معهن، ناح السقيم الحالي لما ينوحي. وجوح جوح الذيب في كل مصباح، لا رافقك يا ذيبي لما تجوحي.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Amman'dayız. Bugün Ürdün'deki son günümüz ve eski Ürdün'ü geziyoruz. Haydi keşfetmeye. Şu an bulunduğumuz bölge eski Amman olarak adlandırılıyor. Yeni Amman'a da daha sonra geçeceğiz. Yaklaşık bir saat eski Amman sokaklarında gezinti yaptıktan sonra gerçekten enteresan bir atmosfer. Ürdün gezimiz bitti. Şimdi benim yol arkadaşım Amori'den ayrılıyorum. Türkiye'ye doğru yola dönüyorum. Ama bir daha sefere Amori ile güzel bir Ürdün programı daha yapıyoruz. Görüşmek üzere. dört günlük Ürdün gezimizi bugün bitirmiş bulunuyoruz. Ürdün'e gelme planı yapan, böyle bir düşüncesi olan varsa minimum beş gün, ideal altı gün gelinmesini öneriyorum. Özellikle Petra'ya çok geniş vakit ayırmak gerekiyor. Vadi Rum keza öyle. Şöyle söyleyebilirim, inanılmaz bir e, macera oldu, inanılmaz bir deneyim oldu benim için de. Tabii Petra ve Vadi Rum'u ayrı tutuyorum. Harika zamanlar geçti orada. Bir yandan üzgünüm. Dediğim şekilde zaman ayırabilseydim daha iyi olurdu. Çünkü gitmem gereken birkaç yer daha vardı. Onlara gidemedim, göremedim. Dediğim gibi Ürdün gerçekten görülmesi gereken yerlerden biri. Biraz pahalı, buna dikkat edin. Bir Ürdün dinarı yirmi T L civarında. Ki şöyle kıyaslayabiliriz. Dolardan daha değerli. Yani bir Ürdün dinarı sıfır nokta yedi dolar. O anlamda çok pahalı. Ayaklı rotayla keşfe devam.